Bir sonraki.
Bir fragmanı kendileri mi yaptılar onu da bilmiyoruz bu arada.
Heh, o da var
Değil mi?
Neyse.
ha.
Evet, <laughs> doğru.
Yani.
Birilerine yaptırmış da olabilirler. Ve 5 sene daha bekleyeceğiz bu oyun için minimum.
Aynen.
O zaman bir sonraki gecenin herhalde en dikkat çeken duyurusuydu diyebiliriz. Alan Wake 2 duyuruldu. Daha önce yine konuşuluyordu. Zaten Alan Wake Remaster geldikten sonra da herhalde ikinciye hazırlanıyorlar. Kontrole geldi. İşte şey tema olarak falan filan.
Evet.
Bir böyle ısındırmışlardı. Alan Wake 2 de yine havalı, gizemli bir fragman eşliğinde duyuruldu. Sam Lake abimiz de adamın dibidir kendisi. Sam Lake abimiz de dedi ki biz uzun süredir konsept aşamasında aslında bu Alan Wake 2 üzerine çalışıyorduk dedi. Bu bizim yaptığımız ilk survival horror game dedi. Yani türünü de şey dedi hatta Alan Wake'de dedi işte horror korku teması vardı ama bu oyunda tema olarak değil oyun tamamen bir korku gerilim oyunu olacak dedi.
Beni orada kaptı zaten. Beni orada kaptı zaten. Çünkü ben ilk Alan Wake'i ben ilk Alan Wake'i sevmiyorum abi.
Neresinde diyorsun?
Ben çok sıkıcı buluyorum ilk Alan Wake'i.
Ben de sıkılmıştım bayağı.
Evet.
Yani oyunun sadece tek bir gimmick'i var. Yani o da gölgeye ışık tut sonra ateş et. Ya bu tüm oyun ve bu çok fazla devam ediyor ve yani tüm oyunu götürebilecek kadar eğlenceli bir şey de değil açıkçası. Gimmick de değil açıkçası. Yani genel olarak adamlar hep bir gimmick üzerinden gidiyorlar her oyunda.
Kesinlikle.
Yani Alan Wake'inki götürecek bir gimmick değil. Tüm oyun boyunca götürecek bir gimmick değildi ve ben çok sıkılmıştım Alan Wake'te. Aynı zamanda hikayenin de yani hani hiçbir şey açıklamak için bir çaba harcamaması çok canımı sıkmıştı bir noktadan sonra.
Ben de öyle. Sonunda da bağlamıyor zaten.
Hiçbir yere bağlamadan bitmesi falan da çok canımı sıkmıştı yani.
<laughs>
Hani ulan hani o kadar madem gizem yaptım bir yere bağla, yok o da yok falan filan böyle.
Ha diyelim değil mi?
Yarım yamalak bitmişti falan filan böyle. Çok canımı sıkmıştı benim ilk Alan Wake yani. İyi bir deneyim olduğunu söyleyemiyorum ilk Alan Wake'in. Ondan dolayı bir devam oyunu da istemiyordum. Yani insanlar bayağıdır heyecanlar da ben bir heyecan beslemiyordum kesinlikle Alan Wake'in devamına karşı. Adamlar çıkıp dediler ki biz şimdi survival horror yapıyoruz. Heh dedim yani evet, Alan Wake'in ihtiyacı olan şey oydu. Yani bir aksiyon oyunu olarak çok bir benim için önemi yoktu çünkü yani Alan Wake yani bir şey bile değil yani.
Evet.
En iyi aksiyon oyunları arasında oturup düşüneceğim bir oyun bile değil yani. Veya direkt olarak Remedy'nin yaptığı, Remedy miydi lan onların ismi?
Hı hı.
Hımm.
Remedy değil mi? Hani Remedy'nin yaptığı en iyi aksiyon oyunu bile değil yani.
Evet.
Yakından bile geçmiyor. O yüzden yani ben Survival Horror duyunca dedim evet yani umarım adam gibi bir şey yapıyorsunuzdur. Şöyle bir ne bileyim yani günümüz Resident Evil'ları kalitesinde bir şey yapsalar yani tadından yenmez açıkçası.
Şey mi peki Alan Wake? Bir H.P. Lovecraft temalı mıydı? Ben sanki böyle bir ucundan öyle gibi hatırlıyordum ama onun temasını
Ya
Yani.
mı alacak acaba?
daha çok Stephen King.
Evet, Stephen King
Hı.
Daha çok Stephen King yani Stephen King'in de tabii ki H.P.
doğru diyorsun.
Lovecraft'tan esinlenmeleri tabii ki var da hani buram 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 Stephen King diye işte yani bir karakter bir kasabaya gelir.
Ya bir bilinmeyen korku. Evet, bilinmeyen korkusu.
Kasabada bir şey oluyordur, bilinmiyordur aynen. Yani insanın acizliği üzerine falan filan
Zaten yazar da yani.
Hı.
muhabbeti. Ne bileyim yani evet.
Zaten yazar direkt Stephen King şeyi gibi.
O tarz bir durum vardı.
<laughs> Yani.
Evet.